Ben Kıvanç Kasabalı, şehirden uzakta Bolu'nun Fırınlık köyündeyim. Hayvancılıkta eksiklerimi tamamlayabileceğim çok çalışkan bir ailenin yanına gidiyorum. Bu dönem hayvanların yavrulama dönemi. Öğrenmek için daha iyi bir zaman olamaz. Akdoğan ailesi hayvancılıkla uğraşıyor. Cengiz abi, eşi Emine abla ve kızları Nurgül'den öğreneceğim çok şey var. Nereye gidiyoruz şimdi?
Oğlakları emdireceğiz.
Direkt ahırlara doğru gidiyoruz.
İneklere bağlayacağız. Ha, hadi hanım sana kolay gelsin. Karşılıklıdır.
Abi bunların cinsi bir farklı gibi ya.
Bunlar filik, tiftik keçi.
Tiftik keçi mi bunlar?
Evet, Ankara keçi, tiftik keçi.
Bak daha önce hiç görmedim galiba ben bundan ya.
Kıvanç abi bebekleri vereyim sana, sen annelerine ver bunları.
Vay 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 vay.
Bu bunun,
Kıvanç yanına dönün.
Gel bakalım.
şunun.
Gel bakalım. Bunlar kaç günlük?
Bunlar üç beş günlük Kıvanç abi.
Gel bakalım.
Bu bakayım şunun, bunun buradakinin.
Dur bakayım boynu. Ha. Sen işareti de koymuşsun. Çekil bakalım.
Evet, hepsi çok benziyor birbirlerine.
Çekil. Çekil.
Sorun yaşıyoruz.
Ha.
O da bunun Kıvanç abi.
Al bakalım sen de.
Evet.
Ha. Aferin sana.
Bu da diğerinin.
Aferin. Evet. İşte bunlar üç beş günlük yavrular. Nereye gidiyorsun?
Bunlar çok hassas bu yavrular.
Tiftik.
Çok az emmesi gerekiyor.
Gel bakalım. Şimdi ha.
üç beş dakika emip almamız gerekiyor. Çok emmezse ölüyorlar.
Fazlası ölüyorlar.
Çok zararlı. Evet. Diğer kuzular gibi akşama kadar annelerinin yanında falan kalamıyorlar.
Ha, o kadar ciddi yani.
Evet.
Tamam, o zaman üç beş dakikayı geçirmiyoruz.
Evet. Biraz emsinler, hemen alacağız.
Tamam. O zaman emsinler.
Sürprizim var, bu gece kuzu doğmuş.
Hadi canım.
Bu gece doğmuş bu kuzu.
Aa.
Annesi de burada.
Abi kuzu doğmuş diyorsun. Bu kaç? Daha gece doğmuş.
Gece doğdu, gece.
Onlardan büyük.
Bu koyun büyük çıkarır, Ankara keçi küçük olur.
Süt dolmuş ya.
Yine koy onları.
Kıvanç kulağını ısır da oğlak senin olsun.
Isırılır mı abi öyle?
Oğlaklarda kulağını ilk kim ısırırsa
Biz çocuklar doğduğu zaman, oğlaklar yeni doğduğu zaman kim kulağını ısırırsa o oğlak onun olur.
Ha ha.
İlk önce kim ısırırsa.
Allah Allah.
acıtmadan.
Hah, ısır. Bir bak. Hah, o oğlak senin.
Tamam canım tamam ya. O kadar da sert ısırmadım. Benim mi?
O oğlak senin şimdi.
Evet, senin tamamdır.
Tamam.
Da o oğlak senin.
Tamam.
Anlaştık.
Ha. Bu benim oldu artık. Kulağı ısırdım. Ee, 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 işte. E, tamam. Ah. Oh be. Bu çekirdek aile yüz büyükbaş, beş yüz de küçükbaş hayvana tek başına bakıyor. Bunu sağlayansa evin göz bebeği Nurgül'ün cesareti. O bir çoban ve bir üretici. Nurgül yedi kız kardeşin en küçüğü. Liseyi bitirdikten sonra köyünde kalıp çiftliklerini büyütmeye karar vermiş. Çocukken arkadaşları dalga geçtiği için utandığı çobanlıkla şimdi gurur duyuyor.
Şimdi kazları açalım Kıvanç abi.
Evet. Tamam.
Kazlar bakalım yumurtlamış mı? Bakalım Kıvanç abi.
Tamam mı?
Evet. Bir tane.
Oo, yumurtlamış mı?
Kaz, kaz yumurtası evet.
Şanssız hadi. Bu
Bunu yiyeceğiz mi?
yiyebiliriz de yavru da çıkar yeriz de.
Yavru çıksın o zaman, yemeyelim.
Yavru mu çıksın bundan?
Tabii.
Aynen yavru.
Tavuk yumurtamız var zaten.
Evet.
Tamam yavru çıkartalım.
Ondan yavru çıksın.
Okey.
Nereye
Bunu
Bayağı da büyük.
götüreceksin onu?
bunu şeye saklayayım şuraya.
Sakla.
on tane oldu mu koyacağız.
Tamam. Ha, on tane olana kadar bekleteceğim böyle.
on tane kadar bekleyeceğim. Bunu saklayacağım.
Tamam.
Kıvanç abi burada benim atlarım var.
Ha.
Güneşlenmeye çıkardık onları.
Meşhur atlar bunlar.
Evet. Karagül ile Asya var.
Karagül bu.
Karagül bu. Gel.
Bu rahvan mı?
Bu İngiliz o Rahvan.
Karagül'ün güzelliğine bak ya.
Yağız bir at siyah.
Of. Bir de boyu da yüksek. Sen buna rahat biniyor musun?
Yüksek evet. Biliyorum.
Ha, alışmışsındır artık.
Ay, alışın.
Şimdi bu ahırda ne var?
Bu arada şimdi orada ot verdiğim koyunlar var. Doğuracak koyunlar. Şşt.
Hoppa! Hadi bakalım.
Onlar yemeğe gidiyor şu an hadi.
Bunlar direkt gideceği yeri biliyor zaten.
Gidici yeri bile hazır.
Ama burada benim fark ettiğim bir sürü galiba ırk var.
Bu her ırktan var ya. Başta Mernos var.
Merinos tamam.
Sakız var.
Karaman var mı? Karaman dediğin.
Karaman'ın şeyi var. Karaman'ın kırması var. Yani Marya oluyor.
Alman karabaşı.
Alman Alman karabaşı var.
Alman karabaşı da var.
Evet, Sulfof var.
Sen bayağı internasyonel takılıyorsun ya.
E, bütün hayvanlar ırk merak yani. Hepsinin her ırklarından var yani.
E çok iyi. E hadi o zaman Emine ablayı da alalım, kahvaltıya geçelim.
Hadi gidelim.
Kahvaltıya geçelim.
Kahvaltıya geçelim.
Acıktık bayağı.
Evet şimdi e, çok güzel bir kahvaltı ettik. Şimdi geldik gübrenin yanına. Gübreyi aşağı doğru indireceğiz. Römorka aldıktan sonra römorka yükleyeceğiz. Sonrasında tarlaya gideceğiz. Eğer tarla kurumuşsa süreceğiz.
E, süreceğiz tarlaya. Evet.
Tarla uzak mı?
Tarla yakın. Buradan ben atla dört nala gidersem, sen de A T V ile hızlı gelirsen o zaman on dakikada varırız.
Dört nala gelirsem. Bolu'nun doğası her mevsim görülmeye değer. Hele bir de yanınızda buraları avucunun içi gibi bilen bir yoldaşınız varsa. Nurgül daha önce şehir hayatını denemiş ama hiç sevmemiş. Şimdi hayali Türkiye'nin en iyi küçükbaş üreticisi olmak. Yürü be Nurgül, kim tutar seni? Bu köprüyü kim yaptı?
O köprüyü babam yaptı Kıvanç abi.
Aa, Cengiz abinin eseri bu.
Evet.
Vay vay vay.
Aynen öyle. Bayağı güzel, dere üstünde güzel bir köprü oldu burası.
Ha, çok iyi. Gel bakalım.
Bahçeye bakalım bakalım kurumuş mu kurumamış mı?
Ne ekiyordunuz buraya?
Patates ekiyoruz, fasulye ekiyoruz.
Ha.
Üstü kuru duruyor ama altından emin değilim. Ya nem, nemli aslında.
Ha? Nemli mi?
Evet, gölge olan yerlerde ıslaklık var.
Hı hı. Zaten bunlar da gübre.
Evet evet, sonbahar dökmüştük bunları.
Bunlar... Ha tamam.
O güzel Kıvanç, güzel. Çok güzel. Bir numara.
Ha tamam.
Çok güzel.
Geri gel Kıvanç abi. Gel dümdüz gel.
Bu seferlik Nurgül'ün yerini ben aldım. Ama onun tırnak içinde erkek işi diyebileceğimiz bütün işleri hakkıyla yapabildiğini zaten biliyoruz. Ata binen, traktör kullanan, çobanlık yapan bu genç kızın en önemli destekçisi de tabii ki babası. Nesillerdir mahsulünü aldıkları bu ata toprağı da onların uyumlu çalışması sayesinde boş kalmıyor. İneklerin, düvelerin yemlenmesi, doğum yapan koyunların beslenip kuzuların emişmesi derken yine akşam nasıl oldu anlayamadım. Karagül de ahıra girince nihayet misafirlerim için sofrayı kurabilirim. Ama tarlayı sürerken çok patates çıktı lan.
Bahçeden topladım patatesler.
Emine abla sen görmedin. Sürdükçe patates çıkıyor alttan.
Peşide.
Şu elleri yıkayayım geleyim ben ya. Pastamız hazır. Nurgül hem çok çalışkan, hem çok bilgili, hem de çok becerikli. Ekipçe onun için küçük bir sürpriz hazırladık. Evet, iyi ki doğdun Nurgül. İyi ki doğdun Nurgül. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yaşlar. Alkış, alkış. Tamam. Bu da şöyle bir... Babasının desteğini alan bir kız çocuğu nasıl başarılı ve mutlu olur? İşte Nurgül bunun en güzel örneği. Dilerim bahtın da yolun da hep açık olsun. Bir gün ben de şehirden uzakta yaşamaya başlarsam bu güzel ailenin sevgi dolu birlikteliğinden çok ilham alacağım.